Yiğit Atalay anlatıyor, haberleşme mühendisi ne iş yapar?
Bir noktadan bir noktaya.
Bir noktadan bir noktaya hatasız iletişim sağlar aslında. Elektronik mühendisliğinin bir dalı.
Evet.
Düşünün ki bir noktada bir bilgi var. Bu bilgiyi 6G ile, 5G ile, radyoyla, Bluetooth'la, Zigbee ile bir şekilde haberleşmekten ziyade doğru bir şekilde iletilmesini sağlar. Bu uydu olabilir, bu gökyüzündeki uçan İHA'nın yere indirilen bilgileri olabilir, bu internet altyapısı olabilir. Elektronik mühendisliğin bir dalı. Yani bu da çok teknik bir konu. Yıllarca bu konularda çalışıyorduk. Ama sonrasında biz gördük ki bu konu sadece ve sadece dünyanın, Türkiye'nin bir konusu olmaktan ziyade <clears throat> teknolojinin bizim hayatımızda her noktada oluşturulan bilgiyi bir noktada işlenmesini sağlayan en temel olması gereken altyapı.
Yani haberleşme olmazsa hiçbir şey olmaz diyebilir miyiz?
Sadece tabii ki eskiden şöyle düşün, ben çok dramatize edeyim konuyu. 3 aylık mesafede, çünkü haberin bir atla taşındığını düşünün. 3 aylık mesafede olan bir bilgi var ve hiçbir şekilde dünyanın diğer tarafına ulaşmıyor. Ve çok farklı noktalar oluyor ve alacağınız kararlar değişebiliyor. Ülkenin kaderini değiştirebiliyor. Biliyorsunuz ki Çin kendisini 500 yıl kapattığında dünyaya, dünyadan bir haber olduğunda şu andaki işte 1970'lere kadarki geldiği durum çok kötüydü. Neden? İletişimi kapattı. İletişim hayatımızın olmazsa olmaz, yani en dramatize edilmiş şekilde böyle anlatabilirim ama şu anda bireyselleştirilmiş iletişim, yani her noktadaki kişinin, her bir bireyin iletişim oluşturduğu bilgi büyük datayı oluşturuyor. O büyük data da şu anda biliyorsunuz ki yapay zekanın temeli.
Big data.
Big data.
Evet. Peki ülkemizde Big Data ile ilgili yaşanan problem nedir?
Öngörü eksikliği vardı diye tahmin ediyorum. Çünkü şu anda Türkiye'de Big Data'ya sahip olan firma sayısı, kurum sayısı maalesef çok az. Şimdi dünyada hani ismini bildiğimiz ve hala bilgi toplamaya çalışan firmalar çok devasa paralar yatırıyorlar. Ve bildiğiniz sosyal medya firmaları da kendi uygulamalarını, kendi geliştirmelerini, yüzlerce belki yüz binlerce kişileri çalıştırdıkları kişileri maaşlarını bu Big Data'dan elde ediyor. Ve kullandığımız programlar da bedava. Sonuçta bu değirmenin bir suyu var. Bu değirmenin suyu da büyük veriden kaynaklı. O büyük veri de şu anda yapay zeka firmalarına satılıyor. O data veriler, ham setler oluştu ve <clears throat> hayatımızı etkiliyor. Şu anda konuştuğumuz konuşmalarımızı anlayan, görselleri anlayan, anlamlandıran ve bizim verdiğimiz prompt, komutları bir şekilde görsele çeviren, aa ne güzel görsel dediğimiz şeylerin hepsi aslında bizim sosyal medyada paylaştığımız görsellerin sonuçları.
Yani veri hayatımızda şu anda olmazsa olmaz en büyük hazine. Hani kazıyoruz ya, toprağın altından altın çıkıyor ya. Şu anda o büyük firmalar bizi kazıyor bir şekilde.
Evet. Veri madenciliği.
Veri madenciliği yapıp bizi bir şekilde kazıyorlar. Dünyanın her tarafında 8 milyarlık veri var.
Bu veri madenciliğindeki stoklanan görüntü, ses, fotoğraf
Hepsi. Tahmin ettiklerinizden daha fazlası.
mesela neler var?
Şu anda hani en bilindik bariz olarak bir metin, görsel, ses ve örüntü var. Örüntü başka bir kavram. Örüntü kavramı eğer bu varsa bundan sonra bu olacak. Aslında bir videoda bir görüntüler örüntüsünün birleşmesi. Mesela bir olay olmuşsa dünyada bu olayın sonucu olarak böyle bir reaksiyon çıkacak. Bu da bir big data, bu da bir veri. Eğer bir noktada bir sosyal hareket varsa, bir noktada bir hava hareketi varsa bunun sonucu olarak karşımıza yepyeni bir adım daha çıkacak. Bunun adı da örüntü datası. Bu örüntü datasını da toplayan tabii ki arama motorları, sosyal medyalar, bunların hepsi bizi şu anda bu verileri bilerek bir sonraki adımda kullanmak üzere bu verileri bizden topluyorlar.
Peki yani şunu merak ediyorum. Herkeste bir korku var. İşte Instagram benim datalarımı kullanıyor, stokluyor veya Facebook aynı şekilde. Ya bir şey konuştum da hemen bunun reklamı bize düştü falan gibi. Ya da şunu merak ediyorum.
Haklılar.
Yani bir iletişim şirketi veya bir sosyal medya şirketi benim datamı saklasan olur, saklamasan olur yani.
Bir veri değil ama binlerce veri bir noktaya gelince bir anlam oluşturuyor. Oradaki zaten gelir oluşturan nokta o anlam. Bir kişinin eğer bir motosiklete ihtiyacı varsa motosikleti Türkiye'de alan kişi sayısı 200-300 bin kişi. Yıllık bir rakam vermek gerekirse. Ve bu 80 milyon içerisinde küçük bir data. Kime gerçekten pazarlama yapılacak? Kime tanıtım yapılacak? Kimin bulunduğu noktalara servis kurulmalı? Bu gibi yatırımları yapmak hakikaten para istiyor.
Hangi demografik yapıya hitap ediyor?
Onun için tabii kime satmam lazım? Motorculara mı yoksa gezmek isteyenlere mi? Kaç cc gidiyor? Motor büyük mü olması, küçük mü olması, taşıma kapasitesi ne olması gibi gibi bir sürü veriyi aslında 80 milyondan toplanan ve gerçekten motosiklet arayan kişilere vermemiz gerekiyor. Kişilere verilmesi gerekiyor. Bu da aslında doğru bir şekilde pazarlama, doğru yatırım sonuçlarını çıkartıyor.
Evet. Yani bilgi veya bu sizin söylediğiniz örüntü gelecekte çok ciddi bir yatırım kaynağı olarak karşımıza çıkacak.
Aynen öyle. Mesela şu anda bir örnek vermek gerekirse yine dramatize edilmiş bir örnek vermek istiyorum. Şimdi düşünün ki karşımızda sadece el işçiliğiyle, metal aletlerle, hareketli olmayan metal aletlerle çalışan işçiler var. Tarih 1500.
Sonra buharlı şeylerle, buharlı aletlerle, makinalarla bir şekilde işte hayatımızı kolaylaştıracak kaldıraçlarla insanlar bir şeyler yapmaya başladı. Peki basit işleri yapan insanlar işsiz mi kaldı? Hayır.
Evet.
Onu yapan ustalar oldular. Oradaki çalışan işçiler başka işçi sınıflarını doğurdu. Başka tip meslekler ortaya çıktı. Yapay zeka da şu anda hakikaten hani abartı anlamında söylemiyorum. Buharlı makineden sonra hayatımızı otomatize edebilecek, otomatik döngüleri çevirebilecek bir araç. Örnek, müşteri hizmetleri. Bizim için birinci basamak ve el işçiliği çok fazla olan bir sektör. Ama ve lakin bunu otomatik yapay zekaya verebiliriz. Yapay zeka çok da güzel müşterinin gerçekten öngörüsünü, beklentisini, sorununu, problemini çözüp hızlı bir şekilde belki de beklemeden, çünkü arka taraftaki kapasite sınırsız, sorunu çözüp gönderecek. Müşteri memnuniyet oranını, müşteri deneyimini artıracak.
Hı hı.
Peki müşteri hizmetlerindeki personel işsiz mi kalacak? Hayır. Oradaki kişi kendisini upgrade ederek, çünkü çağ değişince kendisinin upgrade olması lazım.
Upgrade edememesi de kendi sorunu.
Upgrade edememesi maalesef kendi sorunu.
Kendi sorunu.
Meslek değiştirmek zorunda kalacak, öğrenecek.
Peki efendim, Big Data'da internet kullanımı, internet altyapısının kullanımı sorun olarak karşımıza çıkıyor.
Öğrenmeli.
Bunu nasıl çözeceğiz? Yani Big Data'yı yüklemek ve indirmek, kullanmak, özellikle mesela doktorlar, avukatlar, mimarlar internet sorunundan şikayetçiler. Mesela bir mimar bir projeyi Big Data'ya yüklüyor. Ondan sonra kendi ofisinde işte bu işin muhasebesiyle ilgilenen, başka bir yönüyle ilgilenen kişi o projeyi incelemekte, büyük fotoğraflarıyla işte 3D'leriyle falan kullanmak istiyor. Ama datanın indirilmesi ve tekrar gönderilmesi bir sorun.
Hı hı.
Yani update edilmesinde sıkıntı yaşanıyor.
Şöyle zaten hatırlarsınız şeyde Amerika'da şu anki başkandan önceki başkanın Çin'le olan münasebeti bu yüzden dolayıydı. Çünkü bu 6G teknolojisi, altyapı teknolojisi ve verinin sıkıştırılması konusu şu anda, çünkü veriyi bir noktadan bir noktaya taşıyorsanız eğer, taşımasına emanet ettiğiniz kişinin eline aslında emanet etmiş oluyorsunuz. Diyorsunuz ki benim böyle bir paketim var. Al bu kargoyu yan şu tarafa götür. Götür derken aslında ona emanet etmiş oluyorsunuz. O da içinde ne olduğunu kıracak mı, dökecek mi, kayıp edecek mi? Ona emanet etmiş olsunuz. Ve Amerika dedi ki bunu dedi 6G Çin'le de emanet edemem. Bu kritik veri çok daha verinin taşınmasına neden olacak.
Hı hı.
Bu yüzden de bu veriyi onlara emanet etmek istemem. Belki bu veriyi kopyalayacak diye düşündü. Yani bu önümüzde bir problem olarak şu anda değil.
Çünkü veri ne kadar büyüyorsa aslında teknolojik bir altyapımız o kadar gelişiyor. Kuantum bilgisayarıyla gelişiyor, altyapı gelişiyor, fiber optik gelişiyor, paketleme teknolojisi değişiyor. Bu çok kolay aşılabilecek. Hani tamam zamandır, paradır, bunları gereksinimi var, doğru. Ama hızlı aşılabilecek bir konu. Şu anda Moore kanunları gereği biliyorsunuz her sene resmen iki katına çıkıyor.
Hı hı. Peki efendim, sizi bulmuşken ve bu tatlı sohbeti şu şekilde bitirmek istiyorum. Otonom araçların kullanımında Big Data'nın önemi.
Şu an güzel soru aslında. Çünkü şu an Big Data kimde var? Hani bizim bildiğimiz devlet kurumlarında var. Arama motorlarında var. Sosyal medyalarda var. Ve sokaklara arabalarını bedava koyan, belki de o otonom sürüş için sensörleri bedavaya ekleyip o verileri toplamaya çalışan bildiğimiz işte Amerikalı, Avrupalı firmalarda var. Yol Tesla gibi.
Tesla falan gibi. Hı hı.
Tesla bu verileri topluyor. Uzun yıllardır topluyor. Ve Avrupalı rakiplerine göre çok çok daha kaliteli, geniş dil öğrenme aleleri kullanarak çok daha keskin sonuçlar elde ediyor. Yani yolda yürüyen bir poster mi, gerçek bir insan olduğunu mu çok rahatlıkla ayırt edebiliyor.
Evet.
Yani yaya geçerken bile birisinin acaba manken mi taşıyor, gerçekten yaya mı, yoksa oraya öylesine konmuş bir şey mi? Bunu algılayabiliyor. Hani meşhur bir deney var. Google'ı ve Yandex'i kandırmaya çalışan, elinde 100 tane telefonla sokaklarda gezdiren adam vardı ya.
Evet.
Artık bu bile algılanabiliyor. Burada gerçekten böyle bir şey var. Ha tabii ki bu sonuç olarak güvenlik endişeleri doğurmuyor mu? Doğuruyor. Biz hayatımızı, önemli kararlarımızı insan olmayan, belki de bizimle aynı kaygıları taşımayan, sadece alışkanlıklar üstüne kurulu bir yapay zeka. Yapay zeka bizim alışkanlıklarımızı taklit ediyor. Yani onun üstüne kurulan bir cümleyi kullanıyorum şu anda. İnsanların hatalı olan alışkanlıklarını bizim hayatımızı yönlendirmek için kullanıyor olmak. Herkes sigara içiyor diye bir dünya düşünelim.
Hı hı.
Tavsiye etmiyorum. Bu anlama gelmesin sakın. Sigara içen bir toplum var. Sigara içen toplumda yapay zeka sigara içilmeli mi sorusunun cevabını eğer %40 oranında sigara içiyorsa toplum, cevabı evet olacak. Yani şunu demek istiyorum. Alışkanlıklar hatalıysa yapay zekanın verdiği sonuçlar da hatalı olacak. Bunun bir şekilde devletler tarafından, Avrupa Birliği biliyorsunuz GDPR yasasından sonra yapay zeka yasası da çıkarttı. Çok yeni. Yılbaşından hemen önce çıkarttı zaten biliyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Bu yasa gereği de bizim Bunlara tabi olmamız, bir şekilde geliştiricilerin regüle olması ve bunları elimine etmesi bizim için bir zorunluluk. Yoksa aksi durumda elimizde güzel bir tool var, güzel bir araç var. Yanlış bir şekilde kullanılırsa hani bunun sonucu tabii ki yanlış kapılar açacaktır.
Hı hı.
Yine bunları şeydeki Red Hat, White Hat konusu gibi doğru şekilde etik çerçevelerde kullanmak.
Hı hı. Evet. Sonunda ne olacak? Onu görelim. Ondan sonra bu konuyu kapatalım.
Tabii ki her şey tahmin ama benim tahminim şu. Elimizde güzel bir gelişim var. Bu gelişimi doğru niyetlerle, iyi niyetlerle kullanmak yine insanların elinde. Bir işte yeni bir film çıktı biliyorsunuz. Gerçekten atom bombasını icat eden adam gerçekten böyle bir sonucun olacağını biliyor muydu? Yapay zeka şu anda elimizin altında güzel bir şey. Sonsuz enerji kaynağı gibi.
Evet.
Sonsuz kreatiflik var. Bir işlerimizi otonoma bağlayan bir süreç. Ama bunun karşılığında iyi niyetle insanlığın hizmetine kullanılırsa, bizlerin, kullanıcıların, firmaların ellerine doğru bir şekilde iletilirse biz de bunu en kolay şekilde tüketiciye, insanların hayatına sunmaya çalışacağız, çalışmalıyız.
Hı hı. Evet. Yapay zekanın ve buna bağlı olarak haberleşmenin, iletişimin insanlığa daha faydalı olacağına inanıyoruz. Big Data konusunda umuyoruz, bekliyoruz, hayal ediyoruz falan gibi.
Umuyoruz.
Efendim çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Tekrar görüşmek üzere.
Sağ olun.